Lan geçen sene çektiğimiz videodaki scooter fiyatlarına bak be.
Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et Tanrım.
Evet, elektrikli scooter videosu çekmeyeli neredeyse bir buçuk yıl olmuş ve artık bu listeyi güncellemenin vakti geldi diye düşünüyorum. Çünkü her geçen gün yeni bir model, yeni bir marka çıkıyor ve siz de scooter alırken haliyle kararsız kalıyorsunuz. Ben de bunun için en iyi beş tane scooter önerisinde bulunacağım. Tabii ki de farklı modelleri veya markaları sizler de önerebilirsiniz. Ama ben şu anda gördüğüm piyasada fiyatının hakkını veren her bütçeye uygun beş model önerisinde bulunacağım. Sizler eğer ki şu modeli ya da markayı da ekleseydin daha iyi olurdu dediğiniz bir ürün varsa onu da yorumlara yazın. Hatta hali hazırda bir scooter kullanıyorsanız onunla alakalı deneyimlerinizi, tecrübelerinizi kısa kısa şöyle inceleme tadında yazın ki alacak olanlar da bunlardan yararlansın. Ayrıca bu video gerçekten emek verilerek çekilmiş bir video. Şöyle ince bir süzgeçten geçirerek fiyatın hakkını veren her bütçeye uygun ürünleri seçmeye çalıştım. O yüzden bu tür videoların devamı için bize destek vermek adına aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha güzel en iyi beş videolarıyla gelmeye çalışacağız. Çünkü farklı en iyi beş videolar da çekiyoruz. İşte en iyi beş Air Fryer, en iyi beş robot süpürge, elektrikli scooter. Bunun gibi bu seriyi devam ettirmeyi düşünüyoruz. Eğer bir scooter alırken kararsızlık yaşayan arkadaşlarınız varsa onlarla da bu videoyu paylaşmayı unutmayın ki onlar da faydalansın. Tabii bu modelleri sizlere önerirken benim önemsediğim en önemli noktalardan birisi, hatta en önemli nokta kullanıcı yorumları. O yüzden nihai kullanıcının yorumları, deneyimleri önemli ki çok fazla teknik detaya, teknik özelliklere boğmadan sizlere bu önerileri sunuyor olacağım. Hangisini neden almalısınız, neden almamalısınız, size hangisi daha uygun? Bu noktalarda videoyu izledikten sonra daha net karar sahibi olmanızı sağlayacağını düşünüyorum. Şimdi bu liste içerisinde düşük, orta veya birazcık daha nispeten pahalı diyebileceğimiz modeller bulunuyorken önemli bir nüans var. Bu ürünlerin fiyatları biliyorsunuz ülkemizde günden güne artıyor. Yani sürekli değişkenlik gösteriyor. O nedenle fiyatları verirken Fatih onu da eklersin. Yanında dolar bazında fiyatlarını da veriyor olacağım. Yani siz bu videoyu bir, bir buçuk sene sonra izleseniz de kafanızda daha net şeyler oluşmasını sağlayacaktır fiyat konusunda. Şimdi bir elektrikli scooter alırken dikkat etmeniz gereken önemli birkaç nokta var. Bunları hemen videonun başında söyleyeyim ki sizlere az sonra vereceğim önerileri sunarken de kafanızda net şeyler oluşabilsin. bir. Motor gücü. Motor gücü önemli. iki. Lastik tipi, şişme mi dolgu mu, yani konfor açısından veya dayanıklılık açısından bu da önemli. Şarj süresi de önemli üçüncü nokta olarak. Çünkü siz bu scooterlar şarj ederken hızlı olmasını da isteyebilirsiniz. Tabii ki de en önemli noktalardan birisi, bence şarjdan daha da önemlisi menzili. Yani bu scooter ne kadar gidiyor, ne kadar bir menzile sahip ve bunun yanında hız da önemli. Bir diğeri ise yokuş performansı. Özellikle yedi tepe üzerine kurulmuş İstanbul gibi bir şehirde yaşıyorsanız yokuş performansı da scooterlar adına önemli oluyor. Şimdi son olarak şundan da bahsedeyim. Bu ürünlerin linklerini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. Oradan inceleyip satın alabilirsiniz. Ya da o gün en uygun hangi sitedeyse ve güvenilirse o siteden de alabilirsiniz diyerek ilk önerim olan elecroll Pro scooter modelimizle başlayalım. elecroll Pro'nun fiyatından başlayacak olursam şu anda en uygun olarak Trendyol'da sekiz bin liralık bir fiyatı var. elecroll Pro hakkında çok bilginiz olmayabilir, ön yargınız olabilir. Ben birazcık şöyle araştırdım. Kullananların yorumlarına da baktım. Gayet memnunlar genel anlamda. O yüzden elecroll Pro'yu ilk sıraya koydum ki zaten sekiz bin lira bandında pek bir elektrikli scooter modeli de kalmadı ve araştırdığımda ben de birazcık böyle ön yargılıydım. Hani marka olarak birazcık aşina olmadığımız için o konuda biraz endişe duyabilirsiniz ama kullananların genel yorumu gayet iyi seviyede. Bu fiyata elektrikli scooter almak da günümüz şartlarında oldukça zorlaştı. O yüzden ilk model olarak kendisini koydum. Şöyle birazcık tasarımına bakacak olursak gayet normal, ideal gözüküyor. Onun haricinde malzeme kalitesi birazcık düşük olabilir. Ya onda fiyatını düşünerek artık almalısınız. Şimdi sekiz bin liradan bahsediyoruz. Geçen seneki fiyatları siz de görüyorsunuz. sekiz bin liraya en pahalı olan modeli alıyoruz. Alıyorduk yani. Ne yazık ki. Şu anda en uygun model bu olarak gözüme çarptı. Şimdi teknik özelliklerine kısa kısa değinmek istiyorum. iki yüz elli wattlık motor gücüne sahip. Bu da bu fiyat için ideal diyebiliriz. Bunun yanında dört yüz elli watt'a kadar çıkabildiği söyleniyor fabrika verilerine göre ama genelde iki yüz elliye daha yakın değerler karşımıza çıkıyor. elecroll Pro'nun maksimum hız değeri olarak ise yirmi beş kilometre saat verilmiş ama kullanıcı yorumlarında şunu da gördüm. yirmi yedi kilometre saate kadar çıkıyor yokuş aşağı denilmiş. Tabii ki bu normaldir ama scooterlarda genelde şöyle bir şey var. Hız kesici var. Yani siz yokuş aşağı giderken scooter'ın maksimum hız limitini açtığınızda bu devreye girerek frenleme yapıyor ve aslında çok da hızlı gitmemenizi sağlıyor. Bu da önemli güvenlik önlemlerinden birisi. Tabii bir diğer önemli özelliklerden birisi menzil. Menzil olarak ise yirmi beş kilometre olarak maksimum verilmiş ama bu kullanıma bağlı olarak yirmi bir yirmi iki kilometrelere kadar düşecektir veya yirmi beşin bir tık üstü de olabilir. Bu tamamen kullanım şeklinize, ağırlığınıza veya kullandığınız mekana kadar birçok etkene bağlı. Elektrikli scooterlarda genelde üç farklı hız modu bulunuyor. Bunlar Eco, Standart ve Spor modu. Yani Eco modda en düşük hız, Standart ortalama bir hız, Spor modunda ise maksimum hıza kadar çıkabiliyorsunuz. Bu modlar tüm modellerde var. Yani benim önerdiğim tüm modellerde bulunduğu için tek tek hepsinde de bahsetmeyeceğim. O yüzden burada bahsedip geçiyorum. Şarj süresi olarak ise dört saatlik bir değer verilmiş. Menzil birazcık düşük olduğu için batarya kapasitesi ve şarj süresi de direkt olarak bunlara dayanıyor. Taşıma kapasitesi de bir scooter'da önemli noktalardan birisi ve bu scooter'ın taşıma kapasitesi seksen kilogram olarak verilmiş ama kullanıcı Kullanıcı yorumlarından birisinde ise yüz yüz on kilo olmasına rağmen bindiğini söyleyen birkaç kullanıcı var. Ya şöyle söyleyebilirim, seksen kilogram verilse de yüze kadar okey bence. Sadece burada kilonun artmış olması birazcık yokuş performansını düşürebilir. Bilir değil, düşürecektir. Hazır yokuş performansından bahsetmişken burada on beş derecelik eğimleri rahatlıkla çıkabildiğini söyleyelim. Yine electroll Pro'nun ön lastiği hava yani şişme, arka lastiği ise dolgu olarak geliyor. Fren kısmında ise ön tarafta mekanik bir fren sistemi kullanılmışken arka kısımda ise disk fren kullanılmış. Electroll Pro'nun malzeme yapısı alüminyum alaşımdan oluşuyor. Bununla birlikte tabii ki kaç kilogram olduğu da önemli. Ağırlık tarafında electroll Pro on iki kilogram. Yani listedeki en hafif model. Bu da özellikle kadın kullanıcıların taşıma kolaylığı açısından önemli. Şimdi artısı olarak electroll Pro'nun fiyatını ve hafifliğini net söyleyebiliriz. Yani bu konuda kuşku yok bence. Ama eksi olarak ise tabii ki fiyatıyla birlikte yine malzeme kalitesi birazcık daha iyi olabilirmiş kullanım deneyimlerine göre. Bunu da söylemeden geçmeyelim dedik ve ikinci önerimize geçiyoruz. İkinci önerim ise Cybersoul X üç Pro. Bu modelde ise fiyat olarak on bir bin yüz seksen dokuz liralık bir fiyat karşımıza çıkıyor Trendyol'da. X üç Pro da yine bu fiyatıyla ve bu özellikleriyle gerçekten ilgimi çeken bir model oldu. Tasarımsal olarak da özellikle şu mavi kısımlar, tekerlek kısmında kullanılmış mavi detaylar bence güzel, hoş olmuş. Ve tabii ki teknik özelliklerine hemen değinelim kısaca. Motor gücü. Motor gücü tarafında Cybersoul X üç Pro üç yüz wattlık bir motor gücü bizlere sunuyor. Maksimum motor gücü olarak ise altı yüz watt verilmiş. Maksimum hız tarafında ise yine ilk modelimizde, ilk önerimizde olduğu gibi yirmi beş kilometre saat hız değeri verilmiş. Şimdi menzile geliyorum. Sıkı durun. Bu modelde bu fiyatla birlikte tam elli kilometre maksimum menzil verilmiş. elli elli beş de deniliyor kullanım deneyimlerine göre ama yani bu fiyata böyle bir menzil bence çok çok iyi. Tabi burada hemen ardından şuna da değinelim. Şarj süresi yedi saat. Az önceki modelde yani ilk önerimizde dört saatte, burada yedi saate kadar çıkıyor. E, menzil elli kilometre olunca bu da haliyle artmış oluyor. Bence gayet normal. Cybersoul X üç Pro'nun taşıma kapasitesi olarak yüz on kilogram bir değere sahip olduğunu söyleyelim ve bu değer de bu fiyat bandı için bayağı iyi diyebilirim. Kullanıcı yorumlarda zaten ağırlık yani taşıma konusunda sıkıntı çekmediklerini, rahat bir şekilde taşıyabildiğini iletmişler. Bu modelimizde ise eğim olarak on sekiz derecelik eğimleri rahatlıkla çıkabildiğini söyleyelim ve lastik tipini söyleyecek olursam her iki lastik de şişirilebilir, yani şişme lastik olarak karşımıza çıkıyor. Tabi hazır lastikten bahsetmişken fren sisteminden de bahsedelim. Ön kısımda elektronik, arka tekerde ise mekanik disk fren kullanılmış. Bunu da belirtmeden geçmeyelim. Cybersoul X üç Pro'nun ağırlığı ise on yedi kilogram ve yine gayet ideal. İlk önerimde ise bu ağırlık on iki kilogramdı. Arada beş kilogramlık bir fark bulunuyor burada. Tabi bunun da yine batarya kapasitesi arttığı için, menzil arttığı için bu ağırlık da haliyle artıyor. Malzeme yapısı olarak ise yine alüminyum alaşım kullanılmış. Artılarından eksilerinden de bahsedip artık üçüncü önerimize geçelim. Cybersoul X üç Pro'nun en önemli artısı tabii ki de menzili. Yani elli kilometrelik menzil az bir menzil değil bu fiyat aralığı için, bu fiyat bandı için. Kullanıcı yorumları da zaten bunun üzerine yoğunlaşmış. Yani eksi olarak ise artık şarj süresini söyleyebiliriz ama onu da menzile verin abi ya. Hani bundan şikayetçi olanlar var. Onu da ona verebiliriz bence. Diyerek artık üçüncü önerim olan navee N altmış beş modeline geçebiliriz. Bunun da fiyatı şu anda Trendyol'da on beş bin üç yüz seksen dokuz lira olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi navee N altmış beş neden bu listede yer alıyor? Ondan bahsedelim. Şöyle bir tasarımına, şıklığına baktığınızda gerçekten artık yavaş yavaş listede premium'a doğru gittiğimizi anlamaya başlıyoruz. Ve ayrıca navee N altmış beşi listeye eklememdeki en önemli sebeplerden birisi arkadaşımın kullanıp gayet de memnun kalması. Yaklaşık iki üç aydır kullanıyor. Hatta çok çok memnun. Bana baya baya övdü ama abi ben şimdi bunu videoda bu kadar översem bana şey derler. Yani markayı mı övüyorsun, bu modeli mi niye övüyorsun derler dedi ama fiyatını sonuna kadar hak ediyor. Tabi bununla birlikte teknik özelliklerine de bakmadan geçmeyelim. Motor gücünden başlayacak olursam beş yüz watt motor gücü verilmiş, maksimum ise dokuz yüz watt'a kadar çıkabildiği söylenmiş. Bununla birlikte de yirmi beş kilometre saat maksimum hıza da çıkabiliyor. navee N altmış beşin menziline baktığımızda ise tamı tamına altmış beş kilometre. Evet, zaten modelin ismini belirlerken muhtemelen bu şekilde belirlemişler. Yani menzili gayet iyi. Burada artık menzil konusunda çok çok yukarılara çıktığımızı rahatlıkla söyleyebilirim. navee N altmış beşin taşıma kapasitesi ise artık bir tık daha yukarı çıktı bu modelde. yüz yirmi kilograma kadar taşıma kapasitesi bulunuyor. Buna ek olarak yirmi beş dereceye kadar yokuşları çıkabiliyorsunuz rahatlıkla. Yani artık fiyatın ve modellerin üst seviyeye çıkmasıyla birlikte burada eğim ve menzil konusu da yine iyi seviyelere geliyor. navee N altmış beşin lastikleri de şişme olarak geliyor. Her iki lastiğimiz de şişme, bunu söyleyelim. Fren sistemi olarak ise önde yine elektronik, arkada ise mekanik disk fren sistemi kullanılmış. navee N altmış beşte ağırlık ise yirmi üç nokta beş kilogram olarak karşımıza çıkıyor. Artık listede scooterların ağırlıkları yavaş yavaş yukarı çekilmeye başladı. Tabi bunda menziliyle birlikte yine batarya kapasitesinin yüksek olmasına vermekte fayda var. Malzeme yapısı olarak ise magnezyum alaşım kullanıldığı söyleniyor. Yani o şekilde belirtilmiş. Bu da dayanıklılığını artırıcı etkenlerden birisi diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşımdan gelen en önemli artı noktalar ve eksi noktalardan bahsedeceğim. Yaklaşık on üç on dört kilometre boyunca bir tırmanış yaptım. Bununla birlikte minimum on beş on yedi kilometre saat arasında hızda gittiğini belirtmiş. Yani bu da yokuş yukarı giderken, tırmanırken bence gayet ideal bir hız seviyesi. Buradan motor gücünün de iyi olduğunu net söyleyelim. Eksi olarak ise birazcık Ağır olmasını, taşırken özellikle bazı noktalarda zorlandığını söyledi arkadaşım ve o noktada da bence haklı gibi gözüküyor. yirmi üç nokta beşten bahsediyoruz. Bir de bu ön kısmındaki katlama plastiği gibi birkaç parçanın biraz daha kaliteli olabileceğini söyledi. Yani malzeme kalitesi olarak sadece o küçük parçalarda bunların olduğunu söyledi. Diğer tabii ki kendi yapısı, iskeleti gayet iyi seviyede dayanıklılık açısından dedik ve artık dördüncü önerimize geçiyorum. Dördüncü önerim ise daha önceki öneri videomda da olan Onvo markasına ait. Bu sefer O V sıfır on iki modelini önereceğim size. En uygun olarak şu anda yine Trendyol'da on yedi bin altı yüz yetmiş beş liralık fiyatıyla karşımıza çıkıyor. Peki neden bu modeli listeye ekledim? Ondan bahsedeyim birazcık da. Şöyle tasarımına baktığınızda yine artık premiumluğa doğru demiştim ya. O baya baya geldik ona. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Amortisörlü bir modelden bahsediyoruz. Amortisörün olması bence konfor açısından, kullanım rahatlığı açısından çok çok önemli. Ve artık biraz daha böyle güçlü bir scooterla karşılaştığımızı rahatlıkla söyleyebilirim tasarımından bahsederken. Ve yine bu modeli kuzenime önermiştim. Daha önceki öneri videomda O V sıfır on biri önermiştim yanlış hatırlamıyorsam ve bayağı tutuldu. Zaten soranlar arasında birçok kişiye de aldırdım. Memnuniyetle kullandıklarını bana da ilettiler. Onlara da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Ve bu geri dönüşlerle birlikte bu fiyat bandında bir scooter alacağını söyleyen kuzenime de bu modeli önerdim. Yani O V sıfır on iki modelinde tüm detaylarıyla ona sordum. Gerçekten memnun musun? Kullanmışlığım da var birkaç kere ama uzun kullanım için ondan bu bilgileri almam gerekiyor. Yani kullanıcı deneyimi her zaman benim için önemlidir. O V sıfır on ikinin teknik detaylarına da hızlıca bakalım çok fazla uzatmadan. sekiz yüz wattlık motor gücüne sahip. Ayrıca kırk kilometre saat hıza kadar da çıkabiliyor. Hız konusunda da yine O V sıfır on ikinin gayet iyi seviyelerde olduğunu söyleyelim. O V sıfır on iki ayrıca elli kilometrelik maksimum menzile sahip. Bu değer de bu fiyat için yine ideal. yedi saatlikte şarj süresi bulunuyor. Zaten son üç modelimizde de yine yedi saatlik bir şarj süresi vardı. Ve ayrıca kuzenim birazcık kilolu ve bu modeli seçmesindeki en önemli noktalardan birisi de buydu. yüz elli kilograma kadar taşıma kapasitesine sahip. Yani şu ana kadar listede en yüksek taşıma kapasitesine sahip model O V sıfır on iki. Burada görsellerde siz de görüyorsunuzdur ama önündeki gidon çantası da yanında hediye olarak geliyor. Bunu da kısa bir dipnot olarak ekleyelim. O V sıfır on iki ayrıca artık listedeki yine en yüksek değerlerden birisi olan otuz derece eğim çıkma kapasitesine sahip. Yani otuz derecede az değil şu an, ağırlığınızı da düşünün. Bence gayet iyi. Onvo O V sıfır on ikinin lastiklerine geldiğimizde ise hatta şöyle yakından göstereyim. Ön ve arka tarafta da on inç havalı offroad lastikleri bulunuyor. Zaten şöyle baktığınızda bayağı dişli kalın bir lastik yapısı karşımıza çıkıyor. Tabi bunun da sürüş performansı açısından birazcık daha böyle dağlık taşlık alanlarda avantaj olduğunu da söylemeden geçmeyeyim. Yine lastiklerden bahsetmişken ön ve arka lastikte de disk frenler tercih edilmiş. Bununla birlikte ön ve arka tarafta da çift sistem süspansiyonlara yer verilmiş. Yani amortisörlü bir model. Burada bahsetmem gereken bir diğer nokta ise ağırlığı. yirmi dört kilogramlık bir ağırlığa sahip. Bundan bahsettim ve artı eksi yönlerinden bahsedelim. Yine kuzenimin kullanımına göre bunları sizlere söyleyeceğim. Birçok kullanıcı yorumuna da baktım. Onları da ekleyerek söylemek istiyorum. Artısı olarak süspansiyon sistemi. Az önce bahsettim ama şimdi süspansiyon sistemi dağlık taşlık alanlarda veya dağlık taşlık olmasa bile örneğin şehir içerisinde kullanıyorsunuz. Konfor açısından, daha rahat kullanım açısından çok çok önemli oluyor. Sonuçta bu ürünlerde siz ayakta gidiyorsunuz ve kullanım rahatlığı, konforda önem arz ediyor. Yine yokuş performansının çok çok iyi olduğunu söyleyelim. Eksisi olarak ise çok fazla bir olumsuz yönünü görmedim ama hadi belki bir ağırlığını söyleyebiliriz. Bu arada şöyle kısaca bir araya gireceğim. Böyle kamu spotu gibi oldu ama ben kişisel YouTube kanalımda açtım. Hatta orada ilk videomda yayınladım. Adana Sokak Lezzetleri videomu.
Adana'ya gelin ciğerimi yiyin. Öyle olmaz o bak. Bu nedir bu biliyor musun? Bu Adana kebap yemesi sevaptır.
Acı atıyorum abi. Yanan itfaiye aranıyormuş burada. Yani bu konuda bir ilgisi olan varsa, bu tür videolar seviyorsanız aşağıya bıraktığım kişisel kanalımın linkinden izleyebilirsiniz. Oraya da farklı içerikler çekmeye devam edeceğim. Hemen bundan bahsettikten sonra kararsız kaldığım bir değer, yani bu listeye eklesem mi diye düşündüğüm bir diğer önerimden bahsedeceğim. Ondan kısaca bahsedeceğim ki zaten bir önceki öneri videomda bu modele de yer vermiştim. Bu fiyat bandında Onvo'yu önermek istedim bu videoda da ama Xiaomi Mi Pro ikiyi de rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Şu anda on sekiz bin üç yüz doksan liralık bir fiyatı var. Xiaomi scooter konusunda gerçekten iyi bir seviyede. O nedenle Xiaomi'nin bu modelinde özellikleriyle birlikte, fiyatıyla birlikte beğendiğim için kısaca bunu da alabilirsiniz diye dipnot düşmek istiyorum. Malzeme kalitesiyle birlikte yine on dört kilogramlık bir ağırlığa sahip olması, hafif olması kadınların tercih etmesindeki en önemli noktalardan birisi. Önceki videoda bunu belirtmişlerdi. Burada da yokuş performansı olsun, motor gücü olsun, yine iyi seviyelerde, menzil olsun, iyi seviyelerde olduğu için Xiaomi farkıyla bu modeli de alabilirsiniz diyorum ve artık son modelimiz olan hifree G bir modeline geçelim. Bunun fiyatı ise şu anda en uygun olarak yine Trendyol'da yirmi üç bin lira. Artık tasarımına ve şıklığına şöyle bir baktığımızda listenin en premium modeline geldiğimizi rahatlıkla söyleyebiliriz bence. Bayağı şık görünüyor şu mavi ışık detayları. Sanki scooter'ın Mercedes'i gibi geldi bana. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama renk tonları olsun çok hoşuma gitti. Bilmiyorum. Bunu açıklayacak kelime cümle bulamadım. Tasarım olarak bu şekilde. Şöyle bir baktığınızda zaten bu scooter'sa diğerleri ne diyebiliyorsunuz. Ve hifree G biri neden listeye koydum? Şimdi şöyle söyleyebilirim. Listenin en pahalı ürünü.
Ama bu fiyat bandında satın almak isteyenler de olacaktır illaki. Ben gerçekten feragat etmek istemiyorum çoğu özellikten diyorsanız, fiyatı biraz yüksek olsun sorun olmaz diyorsanız bu modeli gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. yirmi üç yirmi dört binde şu anki şartlar altında çok da pahalı olmadığını söyleyebilirim. Teknik detaylarına kısaca bakalım. Motor gücünden başlayacak olursak hifree G birin motor gücü beş yüz watt olarak karşımıza çıkıyorken maksimum bin watt'a kadar çıktığı söylenmiş ama beş yüz watt'a daha yakın olacaktır. Maksimum hız olarak ise kırk kilometre saate kadar çıkabildiği belirtilmiş. kırk kilometre saat gayet yine ideal bu motor gücü için. Ve gelelim menzile. Listenin en pahalı ürünü dedik, en premium ürünü dedik ama menzil olarak da yine çok iyi seviyede yetmiş beş kilometrelik maksimum menzil değeri bulunuyor. Hadi diyelim ki bu kullanım deneyimlerinde birazcık düşüyor olsun, altmış beşe yetmişe düşsün, yine çok çok iyi bir menzil değeri olduğunu söylemeden geçmeyelim. Neden bu fiyatta olduğunu daha iyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. hifree G birin yüz yirmi kilogramlık maksimum taşıma kapasitesi bulunuyorken yedi saatlik de şarj süresi bulunuyor. Yine hifree G bir modelinde de, yani bu modelde de otuz derecelik yokuş çıkabilme performansı yer alıyorken ön ve arka lastiklerin gayet kalın bir yapıda şişme, şişirilebilir olduğunu söyleyelim. Yine her iki lastikte de fren sistemi olarak disk fren sistemi kullanılmış. hifree G birin malzeme yapısı alüminyum malzeme yine ve ağırlığı ise yirmi altı nokta beş kilogram, artık en ağır modelin bu olduğunu söyleyelim. Bu da tabii yine sadece batarya kapasitesi, bataryanın büyüklüğüyle alakalı değil, malzeme yapısının birazcık daha iyi bir seviyeye gelmesiyle alakalı diye düşünüyorum. Ama kadın kullanıcılar için birazcık ağır bir model olduğunu söyleyelim. Şimdi hifree G birin artı ve eksilerinden bahsedecek olursak yokuşta iki kişiyi bile taşıyabildiği söylenmiş kullanıcı yorumlarında ve ayrıca sürekli kullanıma rağmen haftada neredeyse bir kez şarj ettiğini belirtenler var ve bununla birlikte yokuş performansının çok çok iyi bir seviyede olduğunu, menzil olarak ise en az altmış beş yetmiş kilometre arasında gidebildiği söylenmiş. Bir de yüksek hızdayken çok dikkatli olmanız gerekiyor. Direksiyon hakimiyeti kaybolabilir. Bu tür ürünlerde buna dikkat etmenizde fayda var. Eksi olarak ise ayakta bırakıldığında düşme riski taşıması, yani sanki her an düşecekmiş gibi bir izlenim vermesi kullanıcılardan gelen bir diğer geri dönüştü diyerek artık önerilerimizi bu şekilde tamamlıyoruz. Son önerimiz gerçekten bayağı premium, gayet güzel, hoşuma giden bir modeldi. Şimdi bir toparlayacak olursam ben olsam hangisini alırdım? Buna şöyle bakalım. Bütçeniz hangi seviyelerdeyse, yani sekiz bin lira bantlarındaysa örneğin Electroll Pro'nun bu modelini tercih edebilirsiniz. Ya da birazcık yukarı çıkıp Cybersoul'un X üç Pro modelini ya da birazcık daha hani on beş bin bantlarında bir bütçeniz varsa navee N altmış beşi rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Ben çok fazla çıkamıyorum on beş binden ama zorlasam on yedi on sekizlere çıkabilirim diyorsanız onvo O V sıfır on iki ya da Xiaomi Mi Pro ikiyi de tercih edebilirsiniz. Her iki modeli de burada gönül rahatlığıyla öneriyorum. Ben artık birazcık daha yukarı seviyelerde bir model arıyorum diyorsanız da hifree G biri yine rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Bu listede size zaten pişman olacağınız, üzüleceğiniz hiçbir öneri önermem diyerek artık son sözlerimle videoyu Bitireyim. Bu arada video hoşunuza gittiyse, sizin için yararlı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hatta arkadaşlarınızla da paylaşın. Kararsız kalanlar için rehber niteliğinde güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Instagram adreslerimizi de bırakıyorum. Oradan takip ederseniz de sevinirim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.